Tamam, sen çıkabilirsin. Otur otur. Çetin Bey.
Evet.
Çetin Manisalı, otuz beş yaşında, maktulün kocası.
Cinayet masasından Başkomiser Orhan. Yardımcım Komiser Selim. Başınız sağ olsun.
Sağ olun komiserim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Kim yapmış? Bulabildiniz mi komiserim? Kim kıymış benim canımın içine?
Henüz bilmiyoruz.
Kesin o yaptı bunu.
Kimi kastettiniz?
Badegül.
Badegül mü?
Evet. Abimle aralarında ilişkileri vardı. Feraye buna şahit olmuş. Lütfü yalvardı Feraye'ye. Sakın ha, kimseye söylemeyin. Çözeceğim ben bu işi dedi. Sonra Irak'tayken beni aradı. Bitirdim o işi dedi. Üç dört gün önceydi. Habur sınır kapısından henüz yeni geçmiştim. Feraye aradı beni. Badegül evi basıp tehditler savurmuş buna. Ben de gelince bakarız bir çaresine dedim. Ama bilemedim komiserim. Öylesine atıp tutuyordur dedim.
Çetin Bey, gerçekten nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama...
Ne oluyor komiserim? Bir şey mi saklıyorsunuz benden?
Eşiniz
Evet.
iki buçuk aylık hamileymiş.
Ne? Hamile miymiş?
Çok üzgünüm.
Hamileymiş.
Leman nerede?
Uyudu.
Sakın söylemeyin ona. Geç oldu. Siz de gidin yatın.
Kesinlikle domuz yağı bu.
O nasıl iş ya? Domuz yağının ne işi var evdeki kanepenin arkasında?
Domuz yağı uzaklaştırma büyüsüdür. Bir kişi bulunduğu ortamdan göndermek, sevdiği kişi ya da yerden uzaklaştırmak için yapılır.
Yani birileri hala büyülerine devam ediyor.
Ben mahalleyi araştırmaya devam ediyorum.
Şüphelendiğin kimse var mı?
Var ama kimin yaptığını bulmadan bir şey söylemek istemiyorum.
Bana kalırsa büyü işini çözersek cinayeti de çözeriz.
Badegül Korkmaz'ı getirdik başkomiserim.
Tamam Akın abi, sağ ol. Lütfü Bey'le bir ilişkiniz olduğunu neden söylemediniz bize?
Çünkü bitmişti. Hem Feraye ile ne ilgisi var ki bunun?
Feraye sizi ayırmak için büyü yapmış olabilir mi?
Bizi mi? Yok komiserim, yani bizimki zaten bir hataydı. Feraye bizi görünce aklımız başımıza geldi. Bitirdik gitti. Hem Gülfidan kafayı takmıştı yengesine. Büyü yapıyor diye.
Yapıyor muydu peki?
Bilmiyorum komiserim. Bir tek şey biliyorum. Gülfidan mahallede Kartal diye bir çocuğa sevdalanmıştı. Evden bile kaçtı hatta. Sonra nedendir bilinmez tıpış tıpış geri döndü baba ocağına.
O da ayrılmalarını Feraye'nin büyü yapmasına yordu.
Ha, Feraye büyü yaptı, ayırdı bizi diyordu da başka bir şey demiyordu vallahi. Komiserim.
Yalan söylüyor.
Nereden biliyorsun?
Tecrübe yani kolay kazanılmıyor tabii. Mesela senin şu tikin var ya.
Hangi tikim?
Hani sürekli böyle böyle yapıyorsun elini. O mesela kendine güvensizliğin bir işareti mesela.
Hadi ya.
E değil tabii. <laughs> Korkma korkma şaka yaptım.
Şu Kartal denen adamı merkeze alalım.
Hemen başkomiserim.
Bu ne ya?
Ha, bakla.
Gördüm Kaya. Ne işi var benim cebimde?
Ya bu zihni kapatmak ya da muhabbette karşı tarafın lehine davranılmasını sağlamak için yapılan bir büyü.
Bu işin çivisi çıktı artık.
Ne yapıyoruz?
Gülfidan'la konuşalım. Bunları sen mi koydun cebime?
Aa, ay yok komiserim, ne ki onlar?
Görmüyor musun? Bakla.
Ha görüyorum da niye koyayım ki cebinize onları komiserim?
Kim koydu peki? Ölmüş kadın koyacak değil ya.
Tövbe tövbe.
Feraye büyü yapıyormuş öyle mi?
Kartal'la Feraye'nin büyüleri yüzünden ayrıldığınızı düşünüyorsun değil mi?
Yok komiserim, amcam Irak'tayken Kartal pek bir sık gider olmuştu yengemin evine. İşte ben de biraz Kartal'a söylendim. O da bana kızdı. Olmadı işte komiserim. Ben de döndüm eve.
Sakin ol. Tamam, tamam. Sakin, sakin. Sakin ol, sakin.
Bu gece dolunay var. Biliyor musun?